Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir Sneak Peek videosuyla beraberim. Dostlarım hızlı şekilde yeni gelecek güncellemenin ilk haberlerini vermeye çalışacağım. Kısa bir sürede hepsini bunları inceleyelim. Buyurunuz hızlı şekilde hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Devam edelim. İlk haberimiz inşaatçı üssü üzerinden olacak dostlarım. Burada bildiğiniz gibi köyünüzün içerisinde aktif ettiğiniz düzeni hem saldırı düzeni olarak hem de defansif düzen olarak kullanıyorduk. Yeni gelecek sistemde, yeni gelecek güncellemede dostlar defansif olarak ayrı, aktif ettiğiniz düzen olarak ayrı kullanacaksınız. Yani efsanelik mantığı düşünebilirsiniz. Klan başkentinde de zaten bu sistem vardı. İnşaat düzeninde de gelmiş oldu. Bu birinci haberimizdi. İkinci haberimize geçmiş bulunmaktayız dostlarım. İkinci haberimizin içerisinde de klan içerisinde et işareti yaptıktan sonra klan liderini, klan yardımcılarını, klan üyelerini etiketleyebiliyoruz. Hatta ete tıkladığımızda dostlarım burada direkt Discord'da biliyorsunuz ev atma sistemi var. Klan üyenizin ismini de etiketleyerek bildirim atabiliyorsunuz. Bu yeni sistemi ben beğendim. Bunu hakkında yorumlarınızı da alt noktaya bekliyor olacağım. Gerçekten nefis olmuş, mükemmel. Yeni klan sistemi karşınızda arkadaşlar. Yeni klan sisteminin içerisinde eğer ki klanınız 6 seviyeye geçerse dostlar 6 seviyeden sonra herhangi bir şekilde klan üyenize 2 tane kuşatma bağışlayabiliyorsunuz. Yani yeni gelecek klan seviyesini aslında bu işe yarıyor. Yeni gelecek klan seviyesini aldıktan sonra klan kalenize 2 tane kuşatma alabiliyorsunuz. Çok mükemmel bir olay olmuş. Dilediğiniz kuşatmayı da kullanabiliyorsunuz. Kesinlikle yanlış bilgi olmasın. Arkadaşlar iki kuşatmayı birden aynı anda kullanamıyorsunuz. Sadece içinden seçim yapmanız gerekiyor. Bunun altını çizelim çünkü arkadaşlar diyecek abi iki tane zeplini aynı anda sallarım diyenler vardı. Öyle bir şey yok dostlarım. Yanlış bilgi olmasın. Klan seviyeniz 6 seviyeden sonra arkadaşlar her halükarda iki tane kuşatma atabiliyorsunuz. Sol tarafta görmüş olduğunuz gibi klan savaşının içerisinde, yani klanınızın içerisinde bir emoji mantığı gönderiyorsunuz. Onaya tıklayanlar klan savaşına katılacağım diyor. Hayır diyenler de klan savaşını almıyorsunuz. Starvate dediğinde de zaten üyeleri siz seçerken tamamen dilediğiniz kadroyu oluşturup savaşa başlayabiliyorsunuz. Bu sisteme gerek var mıydı bilmiyorum ama gene de klan içerisinde bu şekilde bir mantık kurmuşlar. Bu arada şunu belirtmek lazım. Muhtemel olarak net bir şekilde bilgi değil ama arkadaşlar burada onay vermeyenler klan savaşını alamıyor olabiliriz. Yeni gelecek sistemi oyun içerisinde detaylı şekilde görmüş oluruz ama tamamen oyun bize şu an bunları sunuyor. Mantıklı mı? Onu da siz karar vereceksiniz. Devam edelim. Evet dostlar, bu aşamada klan arkadaşımız gördüğünüz gibi bir tane zeplin, bir tane kaya balonu istemiş. Biz bu arkadaşımıza iki adet birden kuşatmayı bağışlıyoruz. Arkadaşımız iki tane kuşatmayı aldıktan sonra herhangi saldıracağı köyde seçenekler arasında hemen klanda kuşatmaları görerek dilediği kuşatmayı seçerek saldırabilecek. Dediğim gibi iki kuşatmayı aynı anda kullanamıyorsunuz dostlar. Altını çizelim. Yanlış bilgilendirme olmasın. Seçeneklerden birini seçiyorsunuz ve saldırınızı o şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Evet, günün kötü haberlerinden birine karşınızdayım dostlar. Burada şampiyonun bildiğiniz gibi hız şişesi vardı. Hız şişesindeki atak oranımız, yani saldırı hız oranımız 18'den 16'ya düştü. Yani hız şişesi nerf yedi. Bilgilendirmiş olalım ve sıradaki habere geçelim. Son habere gelmiş bulunmaktayız. Klan içerisindeki arkadaşımız gördüğünüz gibi klan savaşını yaparken herhangi bir savaş, hatta klan savaşı demeyelim. Gördüğünüz gibi alt noktada klandan gelen bir tane zeplin, bir tane kaya balonu, kendisi haricen bir tane köstebek basmış. Tabii ki bunu çeşitlendirebiliyor. Totalde kuşatma olarak elimizde 5 çeşit kuşatma bulundurabiliyoruz. Tabii ki bunların içerisinde seçeneklerden bir tanesini seçip savaşlarımızı o şekilde yapacağız. Efsane Lig'de savaş yapanlar abi mükemmel bir hizmet diyebilirim. Çünkü onlar da bildiğiniz gibi çok fazla çeşitli kuşatmalar kullanıyordu. Çok mükemmel oldu. Tabii ki alt belediyelere de bu muhteşem şekilde yarayacaktır. Diyelim ve ilk sneak peek videomuzu bitirelim. Dostlarım hızlı şekilde güncelleme haberlerini paylaşmaya çalışacağım. Muhakkak like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.